Arkadaşlar yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün çok değişik bir, yani değişik değil de benim kanalım için değişik, vlog dışında bir şey yapacağız. Bu Harry Potter'ın yemek kitabından Hagrid'in kaya gibi üzümlü kurabiyelerinden yapacağız. Ee, nerede geçtiklerini şimdi size okuyacağım. Yanımda kitapları getirdim. Harry Potter ve Felsefe Taşı bölüm sekiz. Bu kurabiyeler birkaç yerde geçiyor ama ben sadece bir cümleyi okuyacağım. Taş gibi kurabiyeler dişlerini kıracaktı az kalsın ama Harry de Ron da onları pek sevmiş gibi yaptılar. Bu kadar okuyayım çünkü okursam çok uzun olacak diğerlerini. Ben kurabiyeyi yapmaya başlayayım. Önümde iki su bardağı un var. Bunun içine kabartma tozu, tarçını ve tuzu ekleyeceğim. Kabartma tozu. Bir çay kaşığı. Çay kaşığı getirmemişim de. Arkadaşlar ben bunun tarifini zaten aşağı bırakacağım. Yapmak isterseniz diye. Bir çay kaşığı kabartma tozu. Yarım çay kaşığı tarçın. Tarçın çok fazla koymayın, acı olur yoksa deyip <laughs> kendim. Yarım çay kaşığı yeter. Az daha mı koysam ki? Ve şeker. Yarım su bardağı kadar. Bir dakika, şu kitapları şuradan indireyim. Gözüküyor mu bunlar? Tamam. Kaşıkları koy. Yarım su bardağı <laughs> oldu mu? Un, şeker, kabartma tozu, tarçın ve tuz. Kurabiyenin içinde tuzun ne işi var demeyin. Zaten çok az bir şey katacağız. Ayrıca şekerin tadını da öne çıkarıyor tuz. Şöyle şu kadar bir şey. Bunları karıştırıyoruz.
Burası çok sıcak. Siz Harry Potter'ı izlediniz mi? Bence izlemediyseniz izleyin, çok güzel. Kendi arkadaşlarıma zorla Harry Potter <laughs> izlettim. İçine tereyağı ekleyeceğiz. yüz yirmi gram yazıyor. sekiz yemek kaşığı ediyor. Ben bunu doğramıştım böyle. Bunları birer kaşık saysak. Böyle. Tereyağı bu arada soğuk olacak diyor. Yani benimkiler biraz eridi çünkü o çok sıcak. üç, altı, yedi, sekiz. Tamam. Kapıya bir şeyler oluyor. Kendi kendine <laughs> açılıyor. Şimdi elimle bunun girişmem lazım ama önce çırpılacak bir yer var. Onu halledeyim. Sonra elimi sokayım içine. Yoksa bir daha yıka et. Uzun. Bir tane daha kap getirdim. Çünkü ayrı yerde karıştırın yazıyordu. İçinde bir tane yumurta ve süt var. Üçte bir bardak kadar süt var. Tam yağlı süt yazıyor bu arada. Yani bir şey olur mu bilmiyorum. Bunu geri alayım. Şuraya çünkü. Aslında ben bugün bunu yapmayacaktım. Reçelli turta vardı, onu yapacaktım. Ama dün babam üzüm almış, şey, kuru üzüm almış. Varken onu yapayım dedim. Ay. Tamam. Elimle girişiyorum. <laughs> İnşallah güzel bir şey olur. Bu ıslak kum kıvamına gelene kadar yoğuracakmışım.
Arkadaşlar Valorant oynamaya başladım. Yani tam oynayamıyorum ama <laughs> yine de sevdim. Bir de sadece Reyna ile oynayabiliyorum. Sen de mi elin? Oldu mu ki bu, bu ıslak kum kıvamı mı ki? Bakayım bir dakika. Sert bir hamur. Bence oldu. Şöyle toparlayalım. Konudan konuya atladım ya. Harry Potter izlediniz mi diye sormuştum. Sonra Valorant'a <laughs> geçtim bir anda. En sevdiğiniz karakter kim? Benim sanırım Dobby kesin var. Bir de ikizleri seviyorum. Kardeşim kimi seviyor bilin. Kimi diyor?
Snape.
Snape seviyor. Ben Snape sevmiyorum. Nedense. Kötü biri gibi geliyor bana. Oldu bu ya. İçine dökeyim ben bunu. Böyle kurabiye yapıldığını ilk defa gördüm. İçinde bir sarılık var ama. Neyse, döküyorum. Bunu karıştıralım önce. Spatula ile yazıyordu ama. Neyse. Ya çekmezse <laughs> içine bunu. O beni çekiyor mu? Çok kıpırdatıyor.
Ama bunun içine çekeceğine emin miyiz biz? Ben hiç değilim. Ne diyorsun Derda, konuşsana.
Getireyim dedim. Her şeyi unuttuğun gibi bunu da unutmuşsundur falan diye yani.
Hiçbir şey unutmadım. Yumurtayı sütle çırpın, un, tereyağı karışımını dökün.
Spatula yok muydu şurada?
Döktüm. O olmaz, o çok küçük.
Bence bunu da elinle.
Hey, elimi sokamam ben bunun içine. Böyle yumurta yap, ay yumurta diyorum. Böyle kurabiye yapılmaz zaten.
Üzümü şimdi mi fırla şey koy, <laughs> koy, koyacaksın?
<laughs> Fırlatacağım. Bence bunun içine biraz daha un gerekiyor. Çekiyor ama. Kolum yoruldu. <laughs> Normalde biz salonda oturuyoruz. Orada şey vardı, klima var diye. Burası çok sıcak. Yani mutfak. Daha yeni yemek yedik zaten. Hı. Tamam, içine çekti. Kuru üzümleri ekleyerek biraz daha yoğurun diyor. Önce biraz daha karıştırayım ben de. Kaşık yamuluyor gibi. Heh, oldu oldu. Oldu. Şu bardağa uzanabileceğim mi? Çok sıcak. Teşekkürler. Bir su bardağı kuru üzüm. Bunu unlamamız falan bir şey uçuyor. İnşallah güzel bir şey olur.
Oldu, tamam. Bu böyle bir kıvamı olacakmış. Bunu elinize alıp yuvarlamaya falan kalkmayın sakın. Kaşık yardımıyla koyun yazıyor. Bu pişerken biraz yayılacak bir de. Ben tepsiye dizerken ona göre dizin. Biraz aralıklı, boşluklu dizin. Yapışmasınlar birbirlerine. Bakalım. Tamam. Şuraları toplayayım, tepsiye getireyim. Arkadaşlar tepsiyi yağlayın, unlayın bir şeyler yazıyordu. Onun yerine direkt yağlı kağıt koydum. Şimdi bir kaşık dolusu harçtan alıp yerleştireceğiz. İnşallah. Kocaman oldu bu. Biraz alayım. Pişmez yoksa. <laughs> Biraz. Evet. Evet, tamam. Ne biçim kurabiye bu? <laughs> Çok mu aradım acaba?
Köşelerine koysana ilk önce.
Köşe değil mi orası?
Şuraya da koy.
Şeklinin pek bir önemi yok bu arada. Yani öyle güzel şekil vereceğiz diye uğraşmayın. Yaparsanız eğer. Hiç oynamayayım. Direkt böyle koyayım <laughs> bırakayım. Ama bu böyle bu kadar kalın pişmez ki. Yaymam lazım.
Tamam arkadaşlar, ben biraz zorlanacak gibiyim. Tepsiyi doldurayım, öyle geri gel. Arkadaşlar koyarken biraz zorlandım. Ayrıca pişip pişmiyor. Nereye çeviriyorum <laughs> kamerayı? Pişip pişmeyeceğinden emin değilim. Bazıları kalın oldu. İnşallah pişer. Yok ya, güzel olacak bence. Tamam. Ama on iki tane diyordu. Ben de dört, sekiz, on iki, on üç, on dört tane çıktı. Şimdi bunu yüz yetmiş beş derecede yirmi beş dakika pişireceğiz. yirmi beş dakika biraz fazla. Üstü kızarana kadar işte. Şey, üst, altı kızarana kadar üstü de piştiğini anlarsınız. Böyle çatlamaya başlayınca alırsınız. Göstereceğim zaten. Şimdi götürüp fırına. Aman tanrım, yakıyorduk her yeri. Ne oldu? Arkadaşlar kurabiyeler oldu. Evet demiştim zaten yirmi beş dakika çok uzun diye, ya da bizim fırın hep çok çabuk pişiriyor zaten, anlamadım. Kurabiyeler gözüküyor mu? Çok güzel oldu. Yani ben beğendim. Merak etmeyin, sert değil. <laughs> Yumuşak. Öyle. Yok. <laughs> Siz bekleyin biraz. Güzel. Deneyin. Sütle güzel olur. Birazdan süt koyalım. <laughs> Öyle yiyelim. Bir de bu biraz soğusun. Çok sıcak. Ama güzel oldu. Deneyin. Ha, bu arada kapanışı da yapayım. Sonra unutuyorum yine. Arkadaşlar videomu izlediyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yani eğer beğendiyseniz beğenin. Bir de kanalıma abone olun. Bir de o yandaki zil işaretini unutmayın, yoksa bildirim gelmiyor. Ya kardeşim bile açmamış o bildirimleri. Gitmiyor. Abla videon yok, abla paylaşmadın deyip duruyor bana. O yüzden o zili de unutmayın. Görüşürüz.